Yeni yılın ilk günden herkese merhabalar. Öncelikle YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zehra, yirmi bir yaşındayım, üniversite son sınıf öğrencisiyim ve matematik okuyorum. Şu an pandemi koşullarına kaynaklı olarak, e, evdeyim. Bu kanalda olmamın amacı da matematiği öğretmek ve keşfetmek ve biraz da az da olsa aslında kafalardaki ön yargıları kırabilmek. Şimdi düşünüldüğü zaman matematik herkes için zor bir baş belası, başa çıkılmayan bir ders olarak görülür. Aslında ezber yapmadan soruların mantığını kavradığınızda gerçekten basit bir şekilde çözümüne ulaştığınızı görmeniz gerekiyor. Ve bir konuyu öğrendikten sonra o konu üzerinde testler çözüp pekiştirmeler yaptığınızda aslında matematik bir bulmaca gibi ve bu bulmacayı da hobi olarak düşünürseniz, istediğiniz zaman keyifle çözerseniz matematikte başarı elde ettiğinizi göreceksiniz. İlk olarak yani ben, e, sıfır net yapıyorum, matematikle hiç ilgim yok, çözmek istemiyorum gibi şeyler söylüyorsanız lütfen ve lütfen bu ön yargınızı kırıp sıfır dahi olsa başlayın. Çünkü şöyle bir sır vereyim. Sıfırdan başlamak aslında en iyisi. Neden mi? Çünkü matematikle hiç ilginiz yoksa ve netleriniz düşükse sıfırdan başlayıp iyi bir çalışmayla yirmi yirmi beş nete kadar çıkarma imkanınız varken otuz net yapan birinin otuz sekize otuz dokuza ulaşması sizinkinden çok daha zordur. Bunu düşünerek aslında bu konuda başarısızsanız daha çok asılıp daha çok çalışmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Bu konuyu genele yaydığımız zaman dikkat etmeniz gereken iki tane husus var. Bunlardan birincisi asla pes etmemek, ikincisi ise gerçekten sabredebilmek. Eğer bu iki kavramı matematikte uygulayabilirseniz günün sonunda gerçekten çok daha fazla yol kat ettiğinizi görmüş olacaksınız. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin ve hayallerinize giderken karşınıza çıkan engelleri gözünüzde büyütmeyin. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak sıradaki içeriklerden yararlanabilirsiniz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ederim.